Paramio'ya hoş geldiniz. Ee, şimdi YouTube kanalı oluşturacağız bir tane Google hesabı açıp. Bu yapılması basit bir şey aslında ama yine de bir video çekmek lazım diye düşünüyorum. Çünkü hani YouTube'da kanal oluşturmanın parayla yapıldığını düşünen insanlar bile var maalesef. Yani çok saçma bilgiler dolaşabiliyor kulaktan kulağa. Öncelikle Google Accounts'tan bu şekilde buraya giriyoruz. Google'ın ana sayfası google nokta com nokta tr. Oturum açın butonuna tıklıyoruz ve şuradan hesap oluştur diyoruz. İsim, soy isim gireceğiz burada. Ben Paramio Gen T R diyorum. Şuradan Gmail adresimizi gireceğiz. Eğer sizin zaten Google hesabınız varsa buraları atlayabilirsiniz. Bakalım Paramio Paramio Gen T R at gmail nokta com diyeceğiz. Ben bir şifre oluşturuyorum. Evet. Herhangi bir tarih girebilirsiniz burada. Bir önemi yok. Ee, burada videoyu durduruyorum ve buraya atlayacağım. Numara ekleyip numaranızı doğrulamanız gerekiyor hesabı aktif etmeniz için. Hemen geliyorum. Evet, hesabımızı oluşturduk. Bunu kaydet diyelim. Fark etmez. Kendi bilgisayarınızda yaptığınız sürece. Şimdi devam et diyelim. Evet, gördüğünüz gibi Google hesabımız oluştu. Şimdi YouTube'a gireceğiz. Zaten e, YouTube Google'a ait olduğu için sonra oturum aç diyelim. Google hesabımızla oturum açıyoruz YouTube'da. Evet, Paramio Gen T R. Buradan kanalım sekmesine tıklıyoruz ve kanal oluştur diyoruz. Eğer isim soyisim olarak kanal oluşturmayacaksınız, bir işletme adını veya başka bir adı kullanın diyoruz ve marka hesabı adı oluşturuyoruz. Buradan ben paramio nokta gen nokta tr adıyla bir kanal oluşturuyorum. Bu videoyu bu kanala yükleyeceğim. Sitemizin kanalını oluşturuyoruz. Evet, şu an kanalımız oluştu. Video eklemek için şuraya tıklayacağız. Ee, kanal resmi ve profil resmi önemli kanalın marka değeri adına. Bunun için kanal resmi ve profil resmi için ayrı bir video çekeceğim. Buraya kanal açıklamasına girebilirsiniz. Ee, buradan Kanal düzenini özelleştirme ayarları, gelişmiş ayarlar vesaire girebilirsiniz. Buradan detaylı ayarlar yapıyorsunuz. İşte ülkeniz, anahtar kelimeler, AdSense olayları. Bu AdSense ile ilgili de ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Kanala video yüklemek için buraya gelip buradan herhangi bir video seçip kanalınıza yükleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kanal resmi ve profil resmi ekleme videosu ayrı olacak. AdSense hesabıyla alakalı video ayrı olacak. Çünkü biraz e, ayrı anlatılması gereken konular ve saat sabahın yedisi olmak üzere biraz uykusuzum. Bunları farklı bir videoda anlatacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere.